Evet, e, bugün çok keyifli bir konuyu konuşacağız. E, Türkler e, ve Müslümanlık. Çünkü benim doktor hocam Mustafa Fayda hocanın e, şöyle bir lafı var. E, hep söyler şunu. E, der ki Allah e, Türkleri İslam dinine büyük bir nimet olarak gönderdi ve İslam dini e, Türklerin e, savaşçılıkları, gazilikleri sayesinde muazzam bir e, noktaya geldi ve e, İslam eğer bir dünya dini haline gelmişse bunda en büyük pay e, Türklerin der. E, Bernard Lewis'in çok güzel bir cümlesi var Orta Doğu kitabında. Der ki tarihte hiçbir millet yoktur ki Türkler kadar kendi kimliklerini, benliklerini İslam kültürünün içerisine gömmüş olmasınlar. Bunlar çok önemli tespitler. Tabii Türk milletinin İslam dininin içerisinde ne kadar eşsiz ve ne kadar önemli bir yer işgal ettiğini çok somut bir şekilde ortaya koyan çalışmalar. Bugün konuşacağız Aydın Hoca ile. Aslına bakarsanız onuncu yüzyılda, dokuzuncu yüzyılda yazılmış Türklerin faziletlerini anlatan Cahiz'in yazdığı Abbasiler döneminde yazılmış eserler var. Ve doğal olarak da bu tarihten itibaren Türk toplumunun İslam kültürü, İslam medeniyeti içerisinde, İslam tarihi içerisinde önemli bir yer işgal ettiğini en somut yazılı literatüre yansımış ispatı. Şöyle bir soruyla başlamak istiyorum ben. Türkler İslam kültürüyle ilk defa ne zaman ve ne şekilde tanıştılar? Hani bazı çalışmalarda biraz hamasi buluyorum, romantik buluyorum ama ilk şehitlerin işte Ammar İbni Yasir'in babası olan Sümeyye'nin ve annesi ve babasının, yani Sümeyye'nin ve Yasir'in de Türk olduklarına dair bir rivayet var, söylenti var.
Söylenti var veya Hendek Savaşı'nda işte Hazreti Peygamber'in Türk çadırında itikafa çekildiği gibi örnekler var ama hani Hazreti Ömer döneminde işte Ahnef İbni Kays'ın e, Yezdücerdi takibi sırasında e, Yezdücerd'in artık yani herhangi bir sığınacağı yer olmadığı için otomatikman gidip e, Türk Hakan'dan yardım istiyor.
Türk çadırı. Asıl karşılaşma Hazreti Ömer döneminde sanırım.
E, tabii ki Türk Hakan da hani yardıma geldiğinde e, iki taraf karşı karşıya gelmiş. Fakat e, arka tarafta çıkan bir isyan <clears throat> e, sonrasında Hakan'ın savaşmadan geri çekilmesine sebebiyet veriyor ama e, orada ilk karşılaşma yaşanıyor.
İlk sıcak temas burada gerçekleşiyor.
Sıcak temas burada yaşanıyor. Ama sonrasında e, özellikle işte Hazreti Ali'nin e, şehit edilmesi, ardından Emevilerin hani iktidara gelmesiyle birlikte ikinci bir defa Arapların e, ileriye doğru bir hareketi var. Özellikle Maveraünnehir topraklarına ki zaten e, şunu söylemek lazım, e, Maveraünnehir tamamen bir Türk coğrafyası.
Emevilerin
Hani ta Akhunlardan beridir, hatta evvelden Sakaları söyleyebiliriz. Sakalardır, işte e, Akhunlardır, Göktürklerdir. Hani uzun zamandan beri zaten bir Türk coğrafyası ve şunu söylemek lazım, e, hani bu işin Hamasete bakan bir yanı yok. Ya gönüllü oldu veya işte çok kan döküldü. Hani sonuçta tarihin bir akışı var. E, ben hep onu söylüyorum. E, iki tane kendine güvenen diyelim. İki tane hani o savaşçılığında bir tarafta cihat unsuru var, diğer tarafta o cengaverliktir, işte alpliktir.
Alpliktir.
Hani bu iki anlayışın çatışması illaki ilk seferinde baktığınızda hani bir kan dökülür veya bir savaş ortamı olur. Ki zaten böyle oluyor. Ama tabii ki e, ilerleyen sürece baktığımızda hani Türklerin zaman zaman İslamiyet'e girdiklerini görüyoruz. <clears throat> Ama burada işte Emevilerin oradaki farklı tutumları, özellikle işte mevali unsuruna diyelim veya gayri Araplara karşı olan tutumları e, burada Türklerin çok fazla hoşuna gitmiyor. Hani kendilerinden e, farklı şekilde vergiler alınması, işte kendilerinin bir anlamda ikinci sınıf vatandaş olarak görülmesi. E, dolayısıyla girmelerine rağmen İslamiyet'e sonradan tekrardan dönüp Türk e, Araplarla savaşıyorlar. Hani bu çok sık tekrarlanıyor. Özellikle işte Kuteybe İbni Müslim dönemine geldiğimizde e, burada işte olayların biraz daha hani zirveye çıktığını, savaş halinin çok daha sert bir şekilde geçmeye başladığını görüyoruz ki zaten e, hamasetin özellikle hani menfi anlamda söyleyelim. Hamasetin özellikle burada ön plana geliyor. İşte bazıları diyor ki Türkler katledildi, işte üç yüz elli bin bilmem ne kadar rakamlar söyleniyor ama e, Türkler ve İslamiyet kitabında ben orayı anlatan bütün kaynakları tercüme ettiğimde herhangi bir rakamsal değer yok. Bu denli ağır bir rakamsal değer yok.
Evet, bu arada sözünü kesiyorum. Ee, normalde program girişinde ya da sonunda e, kitap tanıtımı yapıyoruz. Aydın Hocam e, kitaplarını, kitaplarından bazılarını diyeyim en azından. E, çünkü çok sayıda çalışması var onun. Getirdi. E, Yeditepe'den çıkan İslamiyet ve Türkler, e, ilk Müslüman Türk Devleti Samaniler. Bu konunun detayına e, biraz sonra gireceğiz. Hani lise döneminde ben gündüz e, Instagram adresimde bir anket başlatmıştım. E, orada e, bana da sordular. Yani liseden itibaren, ilkokuldan itibaren bir ilk, biz ilk Müslüman Türk Devleti'ni Karahanlılar olarak biliyoruz. Müfredat niye değişmiyor, değişmeyecek mi diye.
Evet.
Önce bir oturması gerekiyor. Tabii <clears throat> bilgilerin bir yaygınlık kazanması gerekiyor. Bütün bilim dallarında olduğu gibi tarihte de böyle genel bir kabul görmesi gerekiyor. Ama ortada bir tez varsa mutlaka değerlendirilmesi ve incelenmesi gereken bir tez. Bence bununla ilgili birkaç tane çalıştay da düzenlenmesi lazım. Biraz ihmal edilmiş bir alan bu ve uzmanların bir görüş belirtip e, Talim Terbiye Kurulu'na herhalde sunmaları gerekir. E, Çıkarların Gözünden Haçlı Seferleri yıllar önce okuduğum, keyif alarak okuduğum bir kitap. Aydın Hoca'nın e, Alanı hayli geniş, yani entelektüel dünyası geniş.
Evet.
E, Bizans üzerine e, kitabı var, Selçuklu üzerine çalışmaları var, Haçlı üzerine çalışmaları var. E, tabii bizim onunla e, tanışmamız nereden baksanız yirmi yıldan daha fazla bir zaman.
Oldu.
İkimiz de araştırma görevlisiydik. O Ramazan Şeşen Hoca'nın e, doktora öğrencisiydi. Ben de ondan doktora dersi alıyordum o zamanlar. Yani bu Bahçeşehir Üniversitesi'nin olduğu yerdeki binadan beri tanışıyoruz. Mimar Sinan Üniversitesi eskiden oradaydı.
Evet.
Ee, Çıkarların Gözün Gölgesinde Haçlı Seferleri bir diğer kitabı. Ee, Sorularla Selçuklu Tarihi, bunun Bizans versiyonu da var.
Hı hı.
Ee, ve bir de çevirisi var. Gerçi ben birkaç tane daha çeviri yaptığını biliyorum. İnşallah onlar da bir an evvel basılır.
İnşallah. Evet.
Ama katibinin gözünden e, Sultan Baybars İbni Abdüzahir'in e, tercümesi, Orta Çağ'la ilgilenen e, dostların, talebelerin, e, Orta Çağ meraklılarının mutlaka e, görmesi e, ve okuması gereken ana kaynaklardan birisi.
Ee, Sultan Baybars'ın direkt yanında bulunmuş katibidir. Yani olayları direkt kendi gözüyle hani anlattığı için önemli bir eser.
E, tabii bugünkü programımızı ana hatlarıyla Türkler ve İslamiyet e, kitabı etrafında e, şekillendiriyoruz. Ve e, bu kitabı ben bütün e, izleyicilerimize ta- e, tavsiye ederim.